Merhaba, Ataşehir Kültür Ev sahipliğinde gerçekleşen Sanatçı Sohbetleri'nin bu sezonki son sohbetine hoş geldiniz. Ben Öykü Demirci. Bugün konuğum sanatçı ve akademisyen Ramazan Can. Hoş geldin Ramazan.
Hoş bulduk.
Bugün Ramazan'la her zamanki gibi sanat üretiminde odaklandığı konu ve kavramlar hakkında konuşacağız. Ama bundan önce aslında bu kavramların kendi kişisel hayatındaki kökenleri hakkında konuşmak istiyorum. Ramazan, nerede doğdun, nerede büyüdün, nasıl bir kültür içinde yaşadın?
Ya, ben Manisa'nın Demirci ilçesine bağlı bir köyde doğdum. Taşokçular Köyü, ismini de söyleyeyim. Ya bir zamanlar göçebe olarak yaşayıp sonradan yerleşik hayata geçmiş, yani onu tercih etmiş ya da buna zorlanmış insanların yaşadığı bölgede doğup büyüdüm. Karakeçili Yörükleri. Ya bu işte Yörüğün yerleşmişine manav diyorlar. Biz öyle biliyorduk. Yani öyle büyüdük. Ya işte göçebe kültürden midir? Geleneklerin birçoğu korunmuş. Yani ya daha yani bu kaba mı olur bilmiyorum. Daha ilkel bir yani kültür diyebilirim. Yani bir şehir hayatına göre. Tabii bu ilkellikten kastım hani şey değil, bir öteleme gibi değil de daha saf halini ifade edebilmek için bu kelimeyi kullandım. Öyle bir kültürde doğup büyüdüm.
Seninle gerçekleştirdiğimiz bir başka röportajda çocukken geçirdiğim bazı rahatsızlıklara çözüm arayışında seni sağaltıcılara götürdüklerini söylemiştin.
Evet.
Peki bir çocuk olarak orada yaşadığın deneyimler seni nasıl etkiledi? Nelerle karşılaştın?
Ya evet işte bir yani 5-6 işte 5 yaşından 8-9 yaşıma kadar öyle sıkıntılı bir süreç. Yani aslında uyur gezerlik bahsettiğimiz şey. Çok hani abartılı bir şey değil ama ya o zaman şimdi birkaç böyle doktora götürüldüm. Sonra rahmetli dedem dedi ya o çocuğun işi doktorluk değil ocaklık. Ya bu Anadolu'da bir ocak kültürü vardır ya işte bazı geleneksel tedavi yöntemlerini kullanan el almış kişiler falan. Sonra beni öyle birkaç kişiye götürdüler. Yani işte oradaki ritüel yani çok basit ritüeller ama bir çocuk için çok ürkütücü ritüeller. Yani ortada bir kazan işte büyük bir kazanın içinde bir şey kaynıyor filan. O sağaltıcı geliyor bir şeyler hani okuyor, mırıldanıyor, mani mi söylüyor yoksa bir dua mı okuyor? Hani onu tam o yaşta hani anlayabilmiş değilim ama sonra yaptığı eylemler mesela kazanın üstüne ellerini sürüyor, eli simsiyah oluyor. Tabii altta ateşin çıkardığı isten onu yüzüne sürüyor filan. Ya bu bir çocuk için çok ürkütücü bir şey yani. Zaten bu mezun olduktan sonra, Gazi eğitimde mezun olduktan sonra yani şamanizme giriş kapım bu benim. Yani bu gelenekleri, bu ritüelleri araştırarak Yani şu anki üretimimin işte kaynağını keşfetmiş oldum aslında.
Lisans eğitimini Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesi Güzel Sanatlar Eğitimi bölümünde aldın, tamamladın.
Evet. Yani resim işi öğretmenliği.
Peki Ankara'ya gelerek Güzel Sanatlar okumaya nasıl karar verdin?
Ya işte o çok biraz ilginç şöyle. Benim elimde bir mesleğim vardı aslında. Lisedeyken çalışıyordum ben. Yani aile geleneği, halıcılık, mobilyacılık yapıyorduk. Yani ata mesleği dedemden beri aynı şey, dedemin hatta babasından beri aynı mesleği yapıyorlarmış. O yüzden okuma gibi bir niyetim yoktu. Ya sonra şey işte oldu yani bu tabii bu arada biz o ayrıntıyı atladım ben. Hani biz 5 yaşındayken bu babam işte Anadolu'da gezerek halı satıyor filan. Biz Kastamonu'ya taşınıyoruz. Kastamonu Taşköprü ilçesine. Yani ben hep Manisa'da ikamet etmiyorum. Şu an ailem de Kastamonu'da zaten. Sonra bir arkadaşlarım teker teker gitti yani bir yerleri kazanıp üniversiteye kazanıp. Ben tek başıma kaldım Kastamonu'da. Ya dedim ben de bir gideyim ben de okuyayım yani en azından birinin yanına gideyim. O yalnızlık biraz beni şey yaptı, rahatsız etti. Sonra lisedeki öğretmenim bana hani yani yetenekli olduğumu söylüyordu. Yani bir şekilde bunu değerlendirebileceğim bir hani söyler, bunun telkinde bulunurdu ama hani Güzel Sanatlar Fakültesi'ne nasıl hazırlanır, nasıl gidilir bundan haberdar değildim. Yani sonra okumaya karar verdiğim zaman tekrar işte ya 2 sene geçti tabii mezun olduktan sonra liseden. Öğretmenimin yanına gittim, dedim ben işte okumak istiyorum, üniversiteye gitmek istiyorum. Hani siz bana zamanında böyle böyle bir şey demiştiniz, acaba çok mu geç falan. O da beni sağ olsun kendi öğretmeni yani Sait Çiftçioğlu çok değerli bir sanatçı, 72 akademi mezunu. Onun yanına gönderdi. Sağ olsun o da beni yetiştirdi. İşte Gazi eğitime öyle girmiş oldum.
Sonra mezun olduktan sonra yüksek lisans yapmaya başladın ve Gazi Üniversitesi'nde araştırma görevlisi olarak da çalışıyordun. O zaman öğretmenlik hiç yapmadın değil mi?
Bir iki sene bir öğretmenliğim var aslında. Ücretli öğretmenlik. Yani öyle bir yüksek lisans yaparken aynı zamanda ücretli öğretmenlik de yaptım bir süre. Yani aslında şey derdim yani sanat yapmak istiyordum ben. Yani o yüzden de en sağlıklısı yani o ortamın içinde olmak. Yani akademinin içinde olmak gibi. Ya Türkiye şartlarında öyle. Yani ya da basit yolu mu tercih ettim bilmiyorum. O da olabilir yani. O yüzden hani akademisyen olmanın mantıklı olacağını düşündüm. Bir de bazı ideallerim vardı yani bu konuda. Bir atölye yani hani bir atölyem olsun hep iste. Yani atölye ya bir dönem en azından bir elimden bir öğrenci geçsin istedim yani. Öyle de bir hala var öyle bir şey. O yüzden akademiyi tercih ettim aslında.
Yani sanattan uzaklaşmamak için. Sonuçta öğretmen olup Anadolu'nun bir köşesine gittiğim zaman muhtemelen çoğu şeyden uzak kalacaktım diye düşündüm.
Ne yazık ki öyle, her şey bu taraflarda oluyor.
Evet. Aynen.
Peki sanatsal üretimde genel olarak hangi konu ve kavramlara odaklanıyorsun?
Benim yani göçebe işte az önce bahsettiğim uyur gezerlik. Yani ben 2011'de Gazi Eğitim'den mezun olduktan sonra yani işte Gazi Eğitim'de aldığım eğitim benim için çok değerli. Yani geleneksel birebir akademizm. Yani hani bir de bu eski saflığın, enstitü döneminden gelen o saflığını korumaya çalışıyorlar hala. Ben mezun olduktan sonra oradaki o sanatın, yani biz okulda sadece sanatın kendi sorunlarıyla, yani resimse resim, yani bunun başka bir şey ifade etmesine gerek yok. Sağlam resim yaptıktan sonra hani bunun çok bir şey anlatmasına gerek yok. Bu bize böyle bir şey verilmedi. Ama hani mezun olduktan sonra ya bir çevreme baktım, sergiler geziyorum falan, ya bir şeyler hani anlatılması gerekiyor. Ben öyle düşündüm ya da kendi kendime dedim ya ben bir şeyler anlatmalıyım. Ya bu da yine en basit yolu kendimi anlatmak. Yani aslında çok uç noktalara, yani burada işte Ankara'da yaşayan biri gidip hani ne bileyim Amerikan yerlerini anlatacak hali yok yani. Hani görmediğim bir şeye sen manyak mısın derler adama. Ve kendimle ilgili böyle bir arayış içine girdim. O da az önce bahsettiğim uyur gezerlik. O kapıdan girdim aslında. Ocak kültürlerini, Anadolu gelenekleri, yani o yörük, göçebe yörük geleneklerini araştırmaya başladım. Ya bu ritüeller nereden geliyor? Yani neden böyle bir şey var falan. Dolayısıyla şamanizmle tanışmış oldum. İşte bununla ilgili okumalar yaptım falan. O dönemde ya bu kadar fazla okuma yaptıysam işte bir de tez yazayım dedim. Konuyla ilgili bir de teze işte başlamıştım o zaman. Hani benim için iyi oldu. Yani aslında şu anki üretimim de aynı. Hep aynı şeyin etrafında dolanıyorum. Yani göçebe yörük kültürü ve şamanizm yani. Bunun dışında yaptığım hani birkaç serilik iş var. Hani devam ettiğim seri var ama ana planda bu yani. Bunun dışında başka bir şey yok gibi bir şey.
Peki bu şaman ve yörük kültürüne olan çalışmalarını dedin ya, hani önce kendime dönüp bir şeyler yapmak istedim. Bu zaman içerisinde gelişen bir süreç mi oldu yoksa belirli olayların üstüne bu karar mı verdin? Bazı şeyler seni buraya itti mi?
Şöyle aslına bakarsan küçük çaplı saha araştırmalarıyla başladım ben. Yani geziler yapıyordum. Bu gittiğim yerlerde ses kayıtları alıyordum. İzin verirlerse video çekiyordum falan. Şimdi bir de video çekmeme çok izin vermiyorlardı ama ses kaydında hani bir sakınca görmüyorlardı. Çünkü bir şekilde korkuyorlardı. Yani bu hani neden korktuklarını tam olarak ifade de etmiyorlardı ama video çok az var elimde. Ama ses kaydı bir hayli fazla. Yani aslına bakarsam ben doğrudan hani o saha araştırmaların neticesinde birkaç tane de derneğe gittim ben. Yani adam, yani o insanlar bir şeyler anlatıyor ama bunun nereden geldiğini onlar da bilmiyor yani.
O derneklerde bana akıl verdiler işte ya bu hani aslında bakarsan Türklerin asıl yaşayış şekli olan şamanizm. Yani aslında Anadolu'ya Bektaşilik de geliyor. Yani o saf halini o şekilde koruyor. Onları araştırmaya başladım. Sonra kitaplar edindim falan. Öyle gelişti benimki. Yani bir zaman için, evet zaman içinde yani bu birden hani ya ben bunu çalışacağım diye bir şey olmadı. İlk başta bayağı bir taslak aldım mesela. Çünkü daha önce ya ben bir de şöyle bir şey var. Plastik olarak da çözümlemesi zor bir yola girmiştim. Yani 2011-2012 yılına kadar ben hiç figür yapmadım mesela. Yani lisans eğitim boyunca hiç figür de girişmedim. Yani hani öyle bir şeyim yoktu. Figür de hani bana zor geldi ilk defa denediğim bir şey. Dolayısıyla böyle bir yıl kadar sadece taslaklar üzerinden gittim ben. Yani bir hazırlıktı o aşama.
Yapıtlarında Yörük kültürüne ait halı, yüklük gibi öğelerin yanı sıra aslında neon ve beton gibi malzemeleri bir arada kullanıyorsun.
Evet.
Malzeme seçimini etki eden unsurlar neler?
Şöyle ilk az önce de dediğim gibi ilk başta tuvalle başladım ve arkasından küçük heykeller geldi. Daha sonra yani şimdi okumalar yapıyorsun ve bir şeyler anlatmaya çalışıyorsun. Bu anlatma kaygısı bende biraz şey oldu. Ya belki o dönem abarttım, onu da bilmiyorum yani. Yani şey bir şey yani bir sanat nesnesi ortaya çıkartmaktansa bunun büyük bir şey, ya o zaman çok büyük bir kutsallık atfediyordum. Büyük bir şey anlatmasını istiyordum. Dolayısıyla yüzeyde ya da üç boyutta işte o figür heykelciliğinde hani çözümleyemediğim ya da ifade edemediğim şeyleri başka malzemelerle ifade etmeye başladım. Dolayısıyla bu malzeme hani bir süre sonra bir plastik sanatların hemen her disiplininde işte üretmeye başladığımı fark ettim aslında. Yani o bir şeyler ifade etmeye ya da anlatma kaygısından oluştu. İyi mi oldu, kötü mü oldu bilmiyorum. Bazen kötü eleştiriler alıyorum, bazen iyi yapıcı eleştiriler alıyorum. Ama bu artık bunları da çok önemsememen gerektiğini anladım. Yani ve kendi yolumda gidiyorum işte yani.
<laughs> Bir de bu bahsettiğimiz yerleştirmelerin yanı sıra senin de dediğin gibi hem yağlı boya işlerin var hem de aslında kolaj işlerin de var.
Evet.
Bu çalışmalarında da yine aynı konu ve kavramları mı işliyorsun?
Evet, konu hiç değişmiyor. Yani o kolajlar ya da o küçük çalışmalar aslında o az önce bahsettiğim bir öne hazırlık var diye. Ben hemen hemen bütün işlerime başlamadan önce bir öne hazırlık yapıyorum. Yani bu yerleştirme de olsa aynı, yani tuval işi de olsa aynı. İlk başta bir küçük bir yüzeyde yani kağıtta çözümlemeye çalışıyorum. O kolajlar ya da küçük işler o mantıkta aslında başlamış oldu. Yani o ilk kolajları mesela tuvallerimden önce yapmaya başladım. Çünkü rengi o küçük yapıştırmalarla çözümlemedi. Az önce dedim yani figür resmine yabancıydım ve bunun için de bir ön hazırlık gerekli. O kolajların doğuşu da aslında öyle oldu yani.
Peki biraz üretim sürecinden bahsedebilir misin? Aslında büyük ölçüde bahsettin. Fikir ortaya nasıl çıkıyor? Ardından malzemeye nasıl karar veriyorsun? Veya tüm süreci tek başına mı ilerletiyorsun? Çünkü hani mobilyalar yapıyorsun, beton kullanıyorsun, halılar var, neon var.
Ya ben olabildiği, ya süreçten çok fazla zevk aldığım için bunu paylaşmak istemiyorum. Zorunlu olduğum bazı durumlar var ama ne onu yapamıyorum. Yapmaya çalışıyorum şu an, öğrenmeye çalışıyorum. Belki bir süre sonra onu da kendim yapacağım ama yani olabildiğince kendim çözümlemeye ya da yapmaya çalışıyorum. Ama bazı durumlarda tabii işte kardeşim benim marangoz, ondan hani yardım alıyorum çoğu zaman. Neon'u Ercan Ustam var sağ olsun, o yardımcı oluyor. Yani onun dışında şöyle işliyor benim. Bir okuma, düzenli olarak yaptığım okumalar var. O okumalar esnasında bazı notlar alıyorum. İşte ya bunu kullanabilirim, bu hani benim mantık çerçeveme uyuyor falan. O notları işte eskizlerle daha sonra destekleyip hani asıl projenin şeyini işte ön hazırlığını çıkarmış oluyorum. Ve bu hani şöyle bir şey, yani hemen bir şey ortaya çıktı. Yani eskizde tamam ben bir şey buldum, bunu hemen projeye çevireyim diye bir şey yok. Yani o düzenli olarak gidiyor. Mesela şu an uğraştığım tuval işinin taslağını 2015 yılında atmışım. Yani bazen öyle şeyler de oluyor. Mesela defterlerimi önüme diziyorum. İşte ya ne yapmışım, arada atladım olmuş mu falan. Sonra bakıyorum ya böyle bir şey yapmışım, bunu niye büyütmemişim gibi durumlar söz konusu oluyor. Ona geri dönüyorum falan. O da süreci daha eğlenceli hale getiriyor benim için. Yani geçmiş yani gibi geçmişe gidiyorum, sonra geri geliyorum. Aslında konum da geçmişle alakalı. Yani göçebe yörük kültürü ve şamanizm. Yani bu üretim biçimime de hani bir şekilde yansıdı. Yani 2015'e geri gidiyorum defterimdeki 2015 tarihli işte. Sonra onu 2021'de üretmeye başlıyorum falan. Aslında konu bazlı da 1000 yıl öncesine gidip işte <laughs> 1000 yıl sonrasına geliyorum falan. Bu bayağı hani benim üretimimin parçası oldu diyebilirim yani.
Son olarak şu an Anna Lauder Galeri'de açılacak olan serginin üzerine çalıştığını biliyorum. Biraz bu sergiden bahsedebilir misin?
Bu sergi 2018'de açtım. Evvel Zaman isimli serginin devamı niteliğinde aslında. Yine işleyiş aynı. Ben belli bir kronolojiye uyarak bir sunum hazırlamıştım. Onun neredeyse birebir aynısı diyebilirim. Yani yine bir tarafta göçebe yörük kültürü ve şamanizmle, yani göçebe yörük kültürünü yani daha güncel bir sıkıntı olduğu için plastik olarak ben bu beton ve neonlarla ifade etmeye çalışıyorum. Aslına bakarsan bundan da biraz bahsetmek isterim ve ilk başta şamanizmle hani başladığımı söylemiştim ya. Yani niyetim de şuydu aslında. Hani şamanizmi işte var olduğu topraklardan ele alıp işte göçler yoluyla işte Bektaşi, Alevi Bektaşi kültürüyle Anadolu'ya getirip işte günümüze getirmek. Yani beton işleri ve neonlar aslında daha böyle hani günümüze ait sıkıntıları doğrudan ifade ediyor. Ama yüzey işlerim ve işte o küçük işler yine günümüzle alakalı. Fakat geçmişten beslenerek yani buna ben hani biraz şey diyorum, yani şamanist bir pencereden bakma gibi, yani işte güncel sorunları daha ilkel bir pencereden çözümünü aramak gibi bir şey. Yani aslında benim gittiğim sağaltıcıların bana yapmak istediği ya da yapmaya çalıştığı şeyi ben bu yoldan yapmaya çalışıyorum. Ama bu doğru mu, başarılı mı oluyorum? Yani bu çok hani üstünde tartışılabilir ya da sorgulanabilir ama benim yapmak istediğim bu yani. Başarıya ulaşıp ulaşmadığımı da bilmiyorum. Ortaya bir şeyler çıkıyor ama bu benim için önemli değil. Az önce dedim, ben süreçten çok fazla zevk alıyorum ve bunu da hani çok zorunda olmadı. Yani zorlanmadığım sürece de başkasıyla paylaşmak istemiyorum. Anadolu işte bu son sergim de yine Evvel Zaman işinin bir devamı niteliğinde olacak. Dediğim gibi iki kısımdan oluşacak. Biri bu daha güncel sıkıntılar, yörüklerle ilgili güncel sıkıntılar. İki, şamanizm ve şamanizmin işte güncel sıkıntı, yani şu anki toplumun sıkıntılarının işte çözümü ne odaklanan işte ilkel metotlar içeriyor. Tabii bunun bir kısmı da benim kendi kişisel kimliğimle alakalı. Daha önce hiç yapmadığım bir şey bu sergide hani kendimle ilgili doğrudan, yani aslında her şey hepsi kendimle ilgili de mesela otoportre çok fazla. Yani bir süredir şey yapıyorum yani onu ilk defa sunmak istedim. Ya belirli yani ruh halimiz sürekli hani değişiyor ya. Ben bunu otoportreme yansıtmak istedim ve bir seri böyle bir otoportre yaptım ve bu 3 tane de büyük boydan portre var. Bunlar da yine aynı kısımda sunmayı planlıyorum. Umarım hani 6 Mayıs'taydı, erteledik bu son kısıtlamalardan dolayı. Eylül'de açmayı planlıyoruz. Umarım iyi olur. Eylül'e bu pandemi ne olur? Yani
Umarım sergi çok keyifle geçer. Pandemisiz zamanlarda hep birlikte gezeriz sergiyi, görürüz.
umarım.
Ramazan, bu konuşma için çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi, çok içtendi.
Ben teşekkür ederim. Yani kısa mı tuttuk, uzun mu oldu bilmiyorum ama umarım işimizi görür yani. <laughs>
Görür, çok tadında. Çok teşekkür ederim. Sanatçı sohbetlerinin hem bugün hem de bu sezon sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım önümüzdeki sezon tekrar farklı farklı konular, farklı farklı sanatçılarla buluşmak şansımız olur. Çok teşekkürler, iyi günler.
Ben teşekkür ederim.